Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu sahte ve gerçek Converse'in size incelemesini yapacağım. Özellikle son dönemde attığınız yorumlarda zaten Converse'in satış grafiğine baktığımızda çok yoğun bir satış grafiği var. İnternette sahtesi ve gerçekle ilgili ayırt edilmede çok zorlanıldığı için bana gelen yorumlarda da bunu incelemem gerektiğine karar verdim ki sizin gelen yorumlarda da aradaki farkı soruyorsunuz. Bu videoda bunların hepsini cevaplamış olacağım. Şimdi videomuzu izlemeye başlayalım. Evet sevgili takipçilerim, gerçek ve sahte Converse'i incelemeye başlıyoruz. Bu koleksiyon gruplarında Converse'in modellerinde ilk göze çarpan özellik kutu farkı. Orijinalle sahtesi arasında çok ciddi derecede kutudaki orijinalliği net olarak anlayabilirsiniz. Onun haricinde bakıyoruz. Şimdi kutuyu sahtesini ayırdık. Gerçektekini de elimize aldık. Bunları hemen şöyle yanıma koyayım. Arkadaşlar şu şekilde incelemeye başlıyoruz. Sahtesinde bir kere en belirgin özellik kumaş farkı arkadaşlar. Kumaşı çok ince kumaştan yapıyorlar. Yani kanvas dediğimiz dokusu çok ince bir doku arkadaşlar. Onun haricinde gerçekteki kanvas dokusu daha kalın ve özellikle aradaki farkı net olarak anlayabilirsiniz. Bağcık farkı, bağcıklardaki farkı da net olarak böyle bir naylonumsu bir kumaş var. Yani bunu da net olarak anlayabilirsiniz. Bağcık farkı. Baktığınızda armalarında bir dikiş yapmışlar sahtesinde. Converse'in özellikle klasik diye tabir ettiğimiz core gruplarında hiçbir zaman dikiş göremezsiniz. Farklı sezon modellerinde dikişli armalar var. Deri armalar var. Yani Chuck 70'lerde mesela hemen aklıma gelen onlarda arma kısımları deri, aynı zamanda dikişlidir. Ama klasik canvas diye tabir ettiğimiz Converse klasiklerinde, core gruplarında yapışkan her zaman pres baskıyla burada içlerde olur. Converse bazı modellerde mesela fake'lerde dışına veriyor ama Converse'in orijinali her zaman içtedir. Buradaki fake ve gerçekteki, yani fake ve real gerçekteki arma farkını da net olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kendi lastik kısmında da baktığımızda lastikleri biraz daha küçük. Bunun alt lastik kısmı biraz daha kalın.
Ve özellikle lastikleri Converse'in bir tık daha ağırdır ama bu kuş gibi. Bunu da net olarak anlayabilirsiniz. Genellikle makine dikişlerinde çok kötü bir dikiş kullanıyorlar. Yani çok iyi bir model bile olsa orijinal makine dikişini tutturamıyorlar arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Onun haricinde hemen size şu şekilde arkasını da gösteriyorum. Arkalarında klasiklerde bakın Converse All Star net olarak görebilirsiniz. Geçtiğimiz dönemlerde sadece All Star yazıyordu. Şimdi Converse All Star yazıyor. Aradaki farkı gene bu şekilde anlayabilirsiniz. Lastik farkı, doku farkı. Bakın fake'lerde bu şekilde bir yazı karakteri var. Bunu mesela ben Chuck 70'lerde gördüm ama klasik kesimlerde aradaki net farkı da bir orijinal gruba göre anlayabilirsiniz. Ve şu anda en belirgin özelliklerinden birisini anlatacağım size. Buraya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bir Converse'i her zaman iç armasından net olarak anlayabilirsiniz. Converse'in özellikle klasiklerinde her modelinde içlerinde orijinal barkod kodu vardır. Mesela klasik bilekli ayakkabı grubunda M9160 diye bir ana barkod kodu vardır. Bu ayakkabının herhangi bir yerinde dünyada nereden alırsanız alın iç dil kısımlara 9160 yazması lazım. Eğer 9160 yazmayıp şu şekilde başka şeyler yazıyorsa o ayakkabının sahteliğinden net olarak emin olabilirsiniz. Gerçek bir ayakkabı grubu değildir. Gerçek bir Converse değildir arkadaşlar. Net olarak onu ifade edebilirim. Burada yeni yeni gelen yaklaşık 4-5 yıldır karekod olarak bunları da okutabilirsiniz. Baktığımda son 5 yıldır 10 yıldır Endonezya, Vietnam, Çin, India buralarda fabrikasyon üretimleri yapılıyor. Ama bir ayakkabıda Converse gerçekte her zaman içlerinde ana barkod kodları vardır. Bunlarla ilgili barkodlarda emin olamadığımız şey varsa bana lütfen yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sahtesinde anlamsız bir şey yazmışlar. Ama gerçeğinde ne var? Bunun ana kodu var. M9160 arkadaşlar. Bunu net olarak buradan anlayabilirsiniz. Bazı sahte modellerde alt tabanları bu şekilde oluyor.
Converse'in alt tabanında, gerçi fake'lerde de bu şekilde görebiliyorsunuz. Ama son dönemlerde bu şekilde yorumlar da aldım. Altında All Star yazıyor. İşte klasik siyah beyaz, bu gerçek midir diye. Hayır, gerçek değildir. Converse'in yanılmıyorsam 10 yıl önce John Varvatos modeli vardı. John Varvatos modellerin altlarında bu şekilde Converse All Star yazıyordu. Muhtemelen ondan esinlenilip son böyle 3-4 yıldır da fake'lerde bunları net olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle alt tabanında şu şekilde şekilleri net olarak taklit edebiliyorlar ama burada da lastiklerdeki bu kabarıklık fake'lerde net olarak belli olmuyor. Onu da zaten hemen anlayabiliyorsunuz ve fake'lerde bu şekilde olan fake'lerde altlarında genellikle işte 36 yazar, 37 yazar. Converse'in çok eski dönemlerinde Amerikan size'ları yazardı altlarında. Örnek veriyorum 5.5 derdi. Bu 38'e tekabüldü. İşte 3.5 görürdük. Bu 36 idi gibi bu şekilde devam eder. Ama artık belirli bir süredir, uzun süredir altlarında numarayı kaldırdılar. Şu şekilde kendi armalarını basıyorlar. Bunu da çok taklit etmeye çalışıyorlar ama çok net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Onu net olarak ifade edebilirim arkadaşlar. Evet, aradaki farkı bu şekilde size anlattığıma inanıyorum. Şu anda incelemeyi genel olarak bitirdiğimi düşünüyorum. Burada size dikkat etmeniz gereken bir husus var. Şimdi Converse'i birçok internet sitesi satıyor. Fakat şu anda satış fiyatı 559, 549 bilekli, bileksiz olarak. Ama çok eski sezonlarda kalmış olan modeller olabiliyor. Klasik aynı modeldir ama firmalar bunları çok ucuz satabiliyor. Burada önemli olan iç barkodundaki o ana kodu öğrenmeniz lazım. Bunu öğrenebiliyorsanız arkadaşlar net olarak orijinalini sorgulayabiliyorsunuz. Ama örnek veriyorum, bir Converse'i 100 liraya, 150 liraya, 190 liraya alabiliyorsanız onu ciddi şekilde araştırmanızda fayda var arkadaşlar. Ama 200 bandının üzerinde bir Converse'i daha net bir şekilde denk gelirse yine orijinal barkodunu, ana barkodunu öğrenebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla onun siparişini verebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuzun konusu sahte ve gerçek Converse'in karşılaştırmasıydı. Özellikle gelen yorumlarda bu markanın sahtesini ve gerçeğini anlatmamı istemişsiniz. Nasıl bir farkı var, nasıl anlayabiliriz diye net olarak ifade ettiğime ve cevapladığıma inanıyorum. Bu ve buna benzer videoları çekmemi isterseniz yorumlar kısmına yazmanız benim için yeterli olacaktır arkadaşlar.
Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için size sonsuz teşekkür ederim. Beraber büyüyoruz. İnşallah çok çok daha iyi yerlere hep beraber geliriz. Büyüdükçe, kanalın izlenmesi arttıkça ileriki dönemlerde muhakkak kendi içimizde belirli farklı farklı sürprizler olacaktır. Ama kanalımızı çok çok daha büyütmemiz lazım. Daha fazla içerik çekmem lazım. Bu da hep beraber olacak arkadaşlar. Yorumlarınıza özellikle net olarak cevap verdiğime inanıyorum. Göstermiş olduğunuz dediğim gibi ilgi alaka bir kere daha teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen kısmına aynı zamanda abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Yine beraber büyümeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. En güzel günler sizin olsun.